Bugün sizlerle birlikte gece saat 12'de tam 00.00'da yayınlanan Gumball'ın korkunç bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Bu gerçekten de Cartoon Network Türkiye'de yayınlanmış bir bölüm arkadaşlar. İzleyenler de zaten bunu doğruluyor. Ve ne kadar korkunç olduğunu test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar korkacağız. Neyse başlayalım. Arkadaşlar görüntüde bir sıkıntı yok. Gerçekten böyle vermişler. Televizyonda da. The Greening. Arkadaşlar Gumball şu göstereceğim noktaya kadar böyle duruyor. Dur. Şu noktaya kadar böyle duruyor. Ondan sonra bu Richard mıdır nedir bu başlıyor. Ağlama sesleri falan geliyor. Bunu da şuraya alalım. Ondan sonra bu geliyor, bu da ağlıyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Höst. Böyle.
Ha. Burada kafasını koparmışlar Darwin'in, işte kız kardeşi midir? Adı neydi? Neyse, onun kafasını koparmışlar. Arka plan full çift göz dolu arkadaşlar. Çok korkunç. Şimdi de Darwin'i öldürmüşler. Kafasını koymuşlar. Anam. Anam, bu ne lan? Şimdi de zaten bitiyor. Arkadaşlar bu ne ya? Gerçekten de bu bölümde bilinçaltı mesajları falan gönderiyor işte. Nedir? Onlardan gönderiyor. Ne mesajları deniyordu? Subliminal midir nedir? O mesajlardan gönderiyor. Bunu zaten 18 yaşının altında birinin izlemesi sakıncalı. Yani bu filmi kaç yaşındaki küçük çocuklar izliyor. Bilinçaltını komple etki edebilir. Yani böyle şeylerin de sakıncalı olması lazım arkadaşlar. Gerçekten de o saat 12'de yayınlanan bölümü izleyenler varsa alttaki yorumlarda belirtin arkadaşlar. Gerçekten de böyle bir bölüm yaşandı mı? Bunu da belirtin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.